Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşım Toprak ile Bhop Pro oynuyoruz.
Merhaba.
Kendisi taktiğini bulmuş bakın bu map'in. Çok fena oynuyor. Ben de biliyorum da taktiğini.
Evet arkadaşlar şu
Ben ondan biraz daha geç geliyorum. Ben yirmi saniyede bitiriyorum map'i. O
arkadaşlar bir, de bir şey daha söyleyeceğim, ben sürekli kral alıyorum yani direkt yani direkt arkadaşım Memo'ya bazen de kral oluyor ama ben taktiğini çözdüğüm için bakın bir dakika oldu.
ha bu direkt win alıyor. Bak şu anda player elli üç yüz on altı o bu arada. Haberiniz olsun.
Evet. Bu map'i ben taktiğini çözdüm.
Tamam ben de geliyorum. Kanka ben on yedi, on sekiz, on dokuz. Ben yirmi saniyede geliyorum ya. Baksana ben yirmi saniyede geliyorum.
Kanka ben oha on yedi saniyede geldim yine. Hmm, çok. Bir kanka ben sürekli bir yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada Toprak artık oyunun bug'ını buldu sanırsam.
Yani benim attığım yer çok.
Çok pis oynuyor. Orada ben bu yaka mikrofonu nasıl yapacağım lan? Nasıl konuşacağım? Böyle konuşsam oluyor mu?
Ya sen yaka mikrofonunda mı konuşuyorsun? Kanka on sekiz saniyede geçtim şimdi.
Anam. Kanka kamera düştü. Neyse devam edelim. Bu arada e, telefondan aldığım kayıt bir saniye geç geliyor. Oha adam on yedi saniyede gidiyor lan.
Evet. Elenin de öyle, öyleydi kanka. Elenin de geç geliyordu. Burayı kesersin.
Kanka ben burayı nasıl keseyim ki? Ben öyle bir şey bilmiyorum. Oğlum ben kanka ben uzun yoldan gideceğim yine ya.
Bana öyle
Ben herhalde salağım ya.
arkadaşlar uzun yoldan gidebilirim yani ben de gidebilirim uzun yoldan.
Uzun o elli saniyede bitirmişler.
Ama yani ben uzun yoldan
Uzun yoldan gidiyor, haberin olsun.
yani çok hızlı geçebildiğim için artık bu map bana çok basit geliyor. Bakın mesela arkadaş yirmi dört saniyede geçmiş ama Mehmet de başka bir
Ha. Ya ben kendi rekorum kaç biliyor musun? Bu map'i ben önceden de biliyorum. Benim bunda rekorum on yok on altı saniye falan herhalde.
kanka sürekli olarak on yedi saniyede geçiyor ya da yani yirmi oluyor, en fazla yirmi saniyede geçiyorum.
Kanka benim bunda rekorum on altı saniye, duydun değil mi? Benim bunda rekorum gerçekten bakın cidden on altı saniye. Uzun ve zorlu bir map. Sen yürüyemiyorsun.
E tamam on sekiz saniye yaptım ben de. Sürekli on yedi saniye yapıyorum ya da.
Oğlum bir baksana on saniyede geçenler var mı? Oğlum bir saniye, ölünce hep birinciler çıkıyor ya bu map'in.
Evet kanka yani e, birinci olduğunda kanka her zaman senin adın geliyor.
Hayır oğlum, global birinci olduğunda.
Ay, ay yumuşadı kanka ya.
Kanka ben bu arada birazcık çok geç bitirdim.
on dokuz saniye oldu.
otuz saniyede falan. Çünkü oyalandım biraz.
Kanka sürekli Bilmiyorum ya. Bak bir tane başka bir arkadaş da
Kanka bak şu dairenin oradaki bug'ını ben buldum abi oranın.
e, buldun mu?
Hı. O daireli yerden nasıl çok çabuk bak. İki saniyede geçmelik bug'ını buldum.
Evet zaten ben onu yapıyorum kanka.
İşte böyle biriyiz lan biz.
Oğlum çok ben bu taktiğini buldum artık yani.
Bu arada ben, benim anlamadığım bir şey, elimi şöyle yapınca kayıt şey oluyor. Işıldıyor. Kanka senin kaç altının var? Benim yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen. otuz bin olacak.
Kanka ben çok e, benim on yedi bin. on yedi bin.
Ha bak sen de iyisin yani. Şu anda Gold Bopper'a gö- Aa Gold Bopper. Sen Gold Bopper'san aga sen bayağı geçtesin şu anda altın meselesinde. Kanka bu arada tam da önümdesin biliyor musun? Aha kanka bug'ını buldum.
Kanka ben dört benim.
Bug'ını buldum. Senin yaptığın hileyi buldum. Kanka hadi on yedi. Lan oğlum geçten geldim ama on dokuz saniyede bitirdim. Toprağın bug'ını gördüm. İle i- önümden gittiği için toprak. Gördüm seni.
Bug'ını buldum da bana ben çok artık ben alıştığım için kanka ben bu bak bug olarak söylemiyorum. Böyle kaç saniyeye geçtim bana reklam çıktı.
on yedi dört yüz yetmiş beş.
Oo iyi.
Yalnız ama sen benim rekorumu hala geçemedin biliyorsun değil mi?
Oğlum ben sürekli on yedi saniye yapıyorum, hayırdır? Sen bir kere on altı saniye yapmışsın.
Evet kanka sonra hep zaten on dokuz, on sekiz, on yedi yapıyordum ben de. Yine aynı şey.
Kanka bir de ben niye geç geliyorum biliyor musun? Şimdi şöyle hem çok fazla atladığım için kanka hem birazcık havada duruyorum, o yüzden süre kaybediyorum. Böyle bir şey yoksa yok.
Kanka ben bu arada bun, böyle sörf haritalarındaki gerçek bug diyebileceğimiz şeyi buldum kanka. Gerçek bug.
Ben gerçek bug'ı işte şimdi burada buldum.
Hayır bu bug değil yani. Pek bug sayılmaz aslında bu da.
Benimki taktik kanka. Çok iyi bir taktik ama.
Aynen bu senin yaptığın taktik ama benim bu harita üzerinde bulduğum veya bütün sörf haritalarında bulduğum bir tane bug var ama o cidden bug yani.
Tamam kanka olabilir. Ben burada sürekli kral olma hilesini buldum ama.
Aynen. Ama yalnız bu haritada, sadece bu haritada.
Evet kanka ama. Bu arada ben burada cidden bu tarafa çok inanılmaz bir şey ya.
Bakın arkadaşlar biz kaç kere çekmeye uğraşıyoruz artık. Artık bu video bu videoyu kaç kere
on altı, on altı mıydı? on altı yapıyordum. on yedi oldu. Ay.
arkadaşlar bu arada biz bu videoyu yani bu Bhop Pro videosunu kaç kere çekmeye çalışıyoruz. Çekemedik. Aha toprağım şahit.
Ee, vallahi arkadaşlar Like'ınızı alabilir miyim ya?
Aynen yani bir like. Hatta bir like çok olur. yüz like'ınız.
Yüz like çok oldu kanka.
yüz takipçim yok. Hmm.
yetmiş like gelse çok iyi.
Oğlum yetmiş kişi bizi nasıl görecek lan? Bot hesap mı açacaklar?
Bu arada kanka em, görüntüleme önemli burada çünkü para kazandıran şey görüntüleme.
Kanka yalnız ben para kazanmıyorum ki YouTube'da. Ele, elimin emeğiyle geliyorum.
Açmadı tabii. Reklamları açsan mülk.
Oğlum ben reklamları nasıl açılır hiç bilmem ki. Aslında açabilsem.
Yok kanka para istiyor ondan da. Ondan
Bu YouTube'u buradan eleştiriyorum. YouTube. Yeter. Her şeye para isteyip durma. YouTube yeter.
oğlum, para kazanmak için parayı almam, vermen lazım yani.
Yeter YouTube. Para kazanmak için para vermen lazım. Yani bu dönemde her şey parayla. Koçum. Hadi bakayım.
Her şey parayla zaten.
Oğlum ya ben beceremiyorum senin bu bug'ını.
Kanka işte ben de zaten bir saatten önce yani bir saat falan oynuyordum ben bu. Bir saat oynadım öyle yani.
Oğlum bir saat boyunca sen bu map'i mi oynadın?
Zor.
Şaka şaka, ben bu map'i...
Evet kanka ben
Kanka bak ben rekorumu herhalde bir şekilde hatırlıyorum. Ben bu Bhop Pro'yu aralıksız yedi saat falan oynamıştım. Gözlerim kan çanağına dönmüştü. yedi saat, hatta yedi sekiz saat.
kanka yedi saat oynaman imkansız herhalde. Niye? Çünkü şarjı seni yedi saat dayansa helal olsun.
Şarjda oynamak suç mu oğlum? Zaten benim telefon yüzde yüz olduğunda, bak yüzde yüz olduğunda benim telefonun şarjı dört saat dayanıyor.
Kanka geçti.
Anladın mı? Şarj
dört saat ne alaka dayanıyor oğlum? Benimki zaten dört saat bir şey.
işte yüzde yüzde çıkarırsan dört saat dayanır benim telefon.
Arkadaşlar bu arada yalan atıyorduk. Minecraft oynarken ben benim arkadaşlar şarjım yeme Memo'dan sonra Memo'nun şarjı bitiyordu. Benimki iki saat daha dayanıyordu.
Kanka biz batarya değiştirdiğimizi sana söyledim değil mi? O ta eskiden bir rekordu çünkü.
Ne?
Ben bu oyunun iki bin on sekizden beri kullanıcısıyım.
Bana ne?
Ha işte o yüzden ta iki bin on sekizde kırmıştım bu rekorumu.
Daha
Aralıksız cidden. Bu arada reklamlar geliyor ama atlamıyorum reklamları. Sırf yani acaba bak videonun içine reklam koymak yerine cihazda oynarken reklam çıkması bana para kazandırır mı?
hayır.
<laughs> Bak şöyle.
Ya.
<laughs> Şu anda kanka birinci on dört saniyede bitirmiş lan.
Kanka para kazanmak Ne?
Ki?
Kanka ta bu map'in ta birincisi. Bu değil. Şu anki değil. Şu ankiler yeni nesil.
on, on dört saniyede mi?
Aynen kanka, on dört saniyede ben o e, delik var ya, onun içinden geçemiyorum daha.
Kanka vallahi da yok kanka, ben bayağı bir on dört saniyede kanka ben hele bak şimdi iyi seyret.
bir. Bekle, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Bak buradan atladığımda on bir on üç oluyor. on üç, on dört, on beş, altı, on yedi, on sekiz. on sekiz oldu mu? Olmadı.
Kanka ben on iki saniyede atlıyormuşum bu geçidi. Sen şey biliyor musun?
Oğlum bu, bu map'in prosuyum artık değil mi?
Muffin Time. Sen Muffin Time'ı biliyor musun?
Ben bu map'in kralıyım. Çünkü çok hızlı yapıyorum. Galiba on altı saniye mi? Hadi be! on altı saniye oluyordu ya.
Kanka on yedi beş yüz bir daha on altı saniye ne kadar var sen biliyor musun?
Oğlum beş yüz bir de on, on yedi beş yüz bir yani on yedi saniye.
Kanka, kanka ikinci rekorumu kırdım. Birinci rekorum on altı saniye, ikinci rekorum on dokuz saniye.
Ya ben zaten sürekli on yedi saniye yapıyorum kanka, hayırdır?
on dokuz saniye yapmışsın ama bir kere. Hayır hayır. Çarpılıyorum böyle.
Bak on sekiz saniye yapmışım şimdi de. Bu arada ben nasıl bir şeyim ya? Nasıl bir şeyim ya?
Sen bu oyunun bu map'inde en iyisisin. Ben de e, Dungeon gibi yerlerde çok iyiyim kanka. Dungeon onun gibi.
Evet ben Dungeon'da birazcık ama ben sörflerde çok iyiyim bak. Mesela
Aynen, sen sörflerde çok iyisin.
kanka gel şimdi. Bak şimdi.
Sen bu oyunu yeni keşfettin ama ben iki bin on sekizden beri oynamama rağmen Gold Bopper yeni oldum.
Tamam kanka bak. Sen de gel sörfte mod surf'a gel.
Bre.
Mod surf. Burada kanka bu tarafa ince kral oluyorsun. Mod surf'a gel.
Kanka herhalde onu biliyorum, Mod Surf.
Yani otuz üç doksan beş.
otuz üç doksan beş mi? Bu arada arkadaşlar benim dişim çıktı. Çok da önemli bir bilgiydi zaten.
Kanka burada neye tıklayınca kanka böyle bir oluyorsun?
Ha kanka onu biliyorum, Mod Surf. Kanka o baş surf biliyorsun değil mi? O en iyi sörflerden birisi.
Bu arada ben nasıl bir şeyim be ya. Kanka ben bu sörften cidden.
Kanka yalnız sen bu haritada kötü olabilirsin ama ben bu haritanın ustasıyım, haberin olsun.
Kanka ben zaten bu haritanın kralıyım. Ben sörflerin kralıyım kanka.
Tek elle oynayabilirim var ya bu haritayı.
Bana sörfçü lakabını veren şey bu.
Yani çok düşük bir ihtimalle tek elle oynayabilirim bu haritayı.
Artık kendime yeni lakap veriyorum.
Sörfçü.
Tamam o kanka, o zaman Bay Gester'ı bırak.
Hayır yok artık. Kanka başka bir lakabım.
Hayır. O zaman ben de ne biliyorum biliyor musun?
Undertale'deki lakabım o.
Benim Undertale lakabım Bay Sans.
Buradaki lakabım da sörfçü. Vallahi her oyunda başka lakap.
Bhop Pro lakabım benim parkurcu kanka. Bak şimdi ben de yeni koyuyorum parkurcu. Benimki.
Kanka birinci oldum. İşte kral oldum.
Kanka da ben bu haritada kaç kere kral olduğumu sen biliyor musun?
Oğlum ben zaten bu, her oraya mı gelecektik? Ya benim kanka ben de sürekli bak ben nereye diyeceğimizi bilmiyordum ki.
Kanka yetmiş dört sıfır sekiz diye bir tane koddayım ben.
Şimdi sen şurayı. Kanka ben bu map'i dur ya anam düştüm. Bu map'te bir taktik bulmamız lazım ama.
Bakın arkadaşlar bu harita oyunun en kolay haritası. Hatta başlangıçta bile yok, bu haritayı sunmuyorlar. Aslında başlangıçta parkur haritası sunuyorlar da bu harita oyunun en güzel ve en kolay haritalarından biri.
Tamam ben anladım. Kanka bu arada ben cidden bu map'i kaç saniyede geçiyorum? Rekorum ne?
Kanka sen biliyor musun bunu bir dakikada geçenler var. Yani
E, tamam biliyorum, ben de daha demin elli sekiz saniyede geçmişim ben.
ben de bir dakika yirmi saniyede geçti lan adam.
Kanka ben vallahi şu anda elli sekiz saniyede geçmişim daha demin.
Arkadaşlar Toprak'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Şimdi Bhop Pro gelsin istiyorsanız da like atın.
Yorum yazabilirsiniz.
Minecraft gelmesini istiyorsanız abone olun. Bak kural.
Evet arkadaşlar abone olmanıza gerek yok, yorum atabilirsiniz. Ya da abone de olabilirsiniz.
Ha, yorum atın, yorum.
Like'lardan da gösterebilirsiniz.
Like atmayın, abone de olmayın tabi canım. Biz buna elverişli değiliz.
Like atmayın, abone olmayın. Evet böyle bir kural koyduk herhalde.
Dislike atın, abone olmayın.
Niye? Abone sana da hem para kazandıran şey.
Ama ben para kazanmak istemiyorum. İnsanlara güldürmek istiyorum.
Güldür güldür. Bara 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 güldür güldür.
Para pa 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 para pa. Bu arada video montajsız, haberiniz olsun.
Muhteşem toprak montajını istiyorsanız da like atabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada eğer benim montajlarımı istiyorsanız like atın. Mesela böyle.
Yani.
Baba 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 güldür güldür.
Yalnız kanka on beş dakikadan uzun video atmak yasak YouTube'da. Ve on beş dakikayı geçti, Allah senin ben ya.
Biliyorum.
Ben ne yapacağım şimdi?
Biliyorum.
Kanka bu arada on beş dakikadan uzun video atmak yasak değil ki.
Yasak. Hayır yasak değil. Telefon numarası verirsen olur sadece.
Dakikalık video atmak bu sene kırk beş dakikalık video atacağım.
on beş dakikadan uzun video atmak için ee, telefon numarası vermem lazım YouTube'a.
Yo, ben telefon numarası yapıyordum. Vallahi yemin ederim bak.
O YouTube'a yeni gelen bir kural, haberin olsun. Herhalde, ben bilmiyorum da.
Yok kanka sen telefon numarası gerekmiyor ki. Yalan mı?
Allah bende gerekiyor dedi. Eğer on beş dakikadan uzun video paylaşmak istiyorsan.
Kanka seni kandırıyorlar. <laughs> What the fuck?
Neyse ya, boş ver, bir şeyler düşünürüz. Kanka bu arada ben rekorumu... Kanka lan oğlum haritayı on saniyede bitirdim.
Oğlum ne?
Oğlum haritayı on saniyede bitirdim.
He.
Oğlum vallahi lan al kayıta bak istiyorsan.
Ne mu?
Kayıtı atayım. İstiyorsan bak.
Kanka kırk altı saniyede Monster'ı geçtim.
Player dokuz yüz on altı on altı yani ben haritayı on saniyede bitirdi yazıyor. on dört yüz otuz sekiz bak.
Hangi harita hangi?
on saniye dört yüz otuz sekiz salise.
Monster mu kanka?
Mod surf aynen.
He he.
Yalnız kanka şu anda ben yetmiş dört sıfır sekiz diye bir tane koddayım.
Görüntü al. Görüntü al. At. Görüntü al mobilden at. Bana ne?
Kanka kayıtta olduğum için atamam. De birisi oğlum birisi daha şey ol birinci oldu ya. Potla diye biri.
Bana ne oğlum?
Ben ama be, bak la bekle.
İnanma.
<laughs> Hakkımı yedirmem bak ben burada.
Oğlum bana ne? Ben bu map'i zaten artık çok basit geçebiliyorum. Artık bu map'i de zaten birazcık uğraşıyorum belki. Şimdi hem rekor, rekor yapmaya çalışacağım. Şöyle mobizen hazırda dursun. Ekran görüntüsü almak için mobizen önünde dursun.
Kanka ben bu arada bayağı uzattım. Şu anda bir dakika falan oynuyorum map'le yani. Hiç birinci olasım yok. Rekorumu kırdığım için on saniye dört yüz otuz sekiz salise.
He on saniyeye geçti he kankam. Herhalde baklava yap.
Oğlum vallahi lan Mod Surf'te on saniye dört yüz otuz sekiz salise.
Hile kanka. Hile yapmışsın Mete.
Oğlum nasıl hile yapayım lan bu oyunda? Hile mi var?
Var. Var. Kanka bütün özellikleri açarsan uçma özelliği falan var.
Kanka o özellikle paralı ya da oyunun kendi parası herhalde.
İşte para kendi parası. O hileye gelirse ne oluyor? Oyunu kendi parasından sınırsız olabiliyor.
Evet.
Bu arada ben rekora doğru gitmeye çalışacağım. Çok hızlı geçeceğim var ya.
Oğlum vallahi on saniyede bitirdim bak, inanmıyorsan şimdi değil de eskiden on saniyede bitirdim.
on saniye imkansız bir şey.
on saniyede geçmek imkansız bir şey değil.
Var mı on saniye?
Çünkü kanka bug'ını buldum. Zıplama bug'ı. Nasıl oluyor ben de anlamadım da. Yani ModSurf'te ilk başlangıçta bir yer var ya böyle uzun. O yerden iki adımla geçme, iki zıplayışla geçmenin bug'ını buldum.
Hilecisin oğlum sen. Hileci.
Ne alaka, ne alaka?
Ben daha iyiyim.
Ha, kameradakiler ne alaka? Ben hileci miyim?
Göre
Ben hileci miyim?
diyorum.
Söyleyin bakın. Ben hileci miyim? Herkese buradan söylüyorum.
Evet. Arkadaşlar hileci.
Hayır, hileci değilim. Kamera kayıtındakiler görecek oğlum.
E, kameradakiler gördüğü şey videoyu at.
İstiyorsan videoya bak, izle.
Bana videonu at.
Tamam, montajladıktan sonra atarım.
E, montajladıktan sonra.
Aynen.
Ay.
Ben onun montajını yapacağım ya salak.
Montaj.
Ben tabletteki kayıtla telefondaki kaydı birleştireceğim ya oğlum.
Montajlama. İlk önce normalde montajla.
He işte o montajla giriyor.
Oğlum. Hmm.
Onun üzerinde kurgu falan değil oğlum.
Arkadaşlar. Bu kişiden Mehmet'in saldığını gördük.
Videonun ikisini birleştiğim anda atarım sana.
Beni kandırmaya çalıştığını gördük. Umarım beğenmişsinizdir.
Tamam oğlum, şaka ya.
Abone olmayı unutun.
on saniyede geçmek nedir? on, on saniyede başlangıçtaki uzun yeri, yeri geçti.
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dakika yirmi saniyeye geçtik kanka. Kalk.
Sen oyalanarak geçtin herhalde. Benim rekorum, bak benim en çok saniyede geçme rekorum bile bu map'te ee, iki dakika falan. Pis. Ve bununla övünmem nasıl bir şeydir ya.
E, en uzun geçme rekoru iki dakika falan. O da bak hakikaten vallahi bak. Şimdi şöyle bir şey yaparsın. Gidersin arkada tuvalete gidersin falan yani. A F K kalırsın. Orada süre başlamıştır. üç dakika geçer sonra bir dakikada haritayı geçmeye uğraşırsın. Altına dört dakika.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, bay bay.
Niye? Niye lan? Ne oluyor?
Kamera kaydından düştüm salak. Çok bayat espriler yapıyorum.
Oley!
Kanka.
Ha.
Ha. Gitti sandım Allah'ım girmedim memoli.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne olur Allah.
Benim evimde Gester'ın portresi vardı. Şöyle. Onu yırttım. Sırf sana inat olsun diye.
Kanka.
Ne?
Bir üzerinde durabilir misin?
Nereye?
Kanka. Bu arada şeye kodu, odanın kodu ne?
yetmiş dört sıfır sekiz.
Ne? Ben otuz, otuz üç doksan beşteyim. Sen bir otuz bir, otuz üç doksan beşi gelsene.
otuz üç doksan beş mi? Tamam, birazdan gelirim.
Oldum ben Mevlana haydi. Geziyorum küpün üzerinde. Oldum ben Mevlana. Ah düştüm.
Kanka bende arası, her harfin arasında boşluklu olan Hamza diye birisi kazandı. Ve kanka otuz dört saniye. Abo.
otuz dört saniyede odaya geçti. İnanayım mı?
Oğlum vallahi otuz dört saniye bak. on saniye yalandı tamam da yani. on saniyede yalan söyledim de.
Bu saniye kankacığım, e, ben başka bir haritaya geçeceğim.
Kanka bence Death Run yapalım ama ee, Skyscraper.
Bence deprem yapalım. Nasıl? Ne dersin?
Skyscraper.
Kanka, depreme girdim.
Skyscraper.
Hani şehirli bir yer var ya.
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. E, Toprak ile bir sonraki videomuz e, şey videosu olacak.
doksan dört, doksan Kanka,
Minecraft videosu olacak. Yeni server açacağız.
kanka tamam doksan dört, doksan üçe girsene.
Bir saniye.
Çok güzel burası.
Sen yine o ormanlı alanı seçtin değil mi?
Deprem kanka.
Kazanamadım. Bu arada arkadaşlar e, yeni açımız iyi mi? Yani eski kanalımda böyleydi de açı. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyleyiz.
Düştüm ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar bu arada ben montajcı Toprak olarak da bilineceğim artık.
Ha.
Montajcı Toprak olarak da bilineceğim.
Alo. Kanka bu arada kameranın önünü güneş topladı lan.
Sen barış mısın barışçı?
Bu nasıl bir şey? Şöyle yapsam ha. Şöyle şöyle ha. Böyle yapsam anca olur. Bu arada e, tüm reklamları göstereceğim. Ne?
Oley oley oley. Kanka senin paran ne kadar?
Benim param bekle, daha görmedim ki. Bakacağım.
Kanka senin yirmi yedi binde en son. yirmi yedi binde kaç olmuş?
Bakmam lazım. Bakayım. Kanka otuz üç bin dokuz yüz on altı.
Al, İnan, inanmalı mıyım? Kanka sen en son paran kaçtı?
Oğlum en son yirmi yedi bin falandı. Oğlum bunda çabuk kasılıyor biliyorsun değil mi? Şey çabuk kasıyor. Kasılıyor. Para.
Söyle.
Ha. Ya ben bu ışık seviyesini ayarlamıyorum. Ne yapayım? Işığımı göstereyim şöyle. Te- Bir saniye.
Işık gösteriyorum ya.
Tepede ışık yaksam acaba ne olacak? Bir saniye.
Işık yok. Hiçbir bok olmaz.
Tepemde ışık yakarsam şurada. Acaba ne olacak? Bir saniye. Kayda bir şey yapamadığım için.
Nasıl kanka sıkıldım? Minecraft oynayalım mı? Çünkü birazcık sıkılmaya başladım ben.
Cidden sen kayıtta Minecraft mı oynayacaksın?
Ne?
Cidden sen kayıtta Minecraft mı oynayacaksın?
He. Kanka bir de ben sana kod falan öğreteyim yani.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben de şu anda telefon bug'a girdi.
Buga girdi. Buga geldi. Buga girdi. Buga geldi. Buga girdi. Buga. Kanka bug mu yoksa bug mı? Bug. Baksana kanka.
Bug'a girdi, bug'a bug'a.
Baksana kanka.
Oğlum Mobizen'i hareket ettiremiyorum.
Kanka.
Ne?
Baksana. Baksana.
Kanka hareket ettiremiyorum telefonu ya. Kayıt bitsin de istemiyorum.
Kanka bence bitir.
Niye?
Ne yani sen yapıyorsun?
Tamam hadi bitireyim. Oğlum kayıt hala devam ediyor lan. Nasıl bir kayıttır?